Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkını'ndan yepyeni görüntülerimiz geldi. Yalı Çapkını'nda neler yaşanıyor arkadaşlar? Yepyeni olay yaratıcı şok fotoğrafları sizlere de bölüşüyorum. Yalı Çapkını'nda herkesi şok eden yepyeni bölüm fotoğraflarını sizlere de sunmaktayım. Neler yaşanıyor dizimizden en son fotoğrafları sizlere de bölüşmekteyim. Neler yaşanıyor dizimizde herkesi şok eden yepyeni bölüm fotoğraflarını sizlere de bölüşüyorum. İzlemede olun arkadaşlar. Yepyeni güzel fotoğraflar için kanalıma kesinlikle abone olursunuz sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yepyeni özel fotoğraflarımız gelecek. İyi seyirler.